Yatırımsal Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yatırım dünyasında önemli bir yere sahip olan emtia konusunu anlatacağız. Emtia nedir, hangi türleri vardır ve yatırım açısından neden önemlidir gibi soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız veya yatırım hakkında bilgi edinmek istiyorsanız bu videoyu dikkatle izlemenizi öneriyoruz. Ancak unutmayın ki bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir, tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Emtia, finans piyasalarında ticareti yapılan fiziksel varlıkları ifade eder. Günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız birçok temel ürün aslında birer emtiadır. Petrol, doğalgaz, altın, gümüş, bakır, buğday, kahve ve pamuk gibi ürünler bu kategoriye girer. Bu varlıklar genellikle küresel piyasalarda işlem görür ve fiyatları arz-talep dengesine, ekonomik gelişmelere, jeopolitik olaylara ve piyasa koşullarına göre değişiklik gösterebilir. Örneğin, petrol fiyatları dünya genelindeki üretim seviyelerine, tüketim talebine ve OPEC'in aldığı kararlara bağlı olarak yükselip düşebilir. Aynı şekilde, altın fiyatları ekonomik belirsizlik dönemlerinde yükselme eğiliminde olurken, daha istikrarlı zamanlarda farklı bir seyir izleyebilir. Emtialar genel olarak enerji, değerli metaller, tarım ürünleri ve sanayi metalleri olmak üzere dört ana gruba ayrılır. Enerji grubunda petrol, doğal gaz ve kömür gibi kaynaklar bulunur. Petrol, dünya ekonomisinin temel taşlarından biri olup Brent ve WTI gibi farklı türleri mevcuttur. Doğal gaz ise sanayiden konut ısıtmasına kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir ve özellikle kış aylarında artan talep nedeniyle fiyat dalgalanmalarına açık bir yatırım aracıdır. Değerli metaller arasında altın, gümüş, platin ve paladyum yer alır. Bu metaller ekonomik krizler ve belirsizlikler karşısında güvenli liman olarak görülür. Altın, binlerce yıldır en popüler yatırım araçlarından biri olup, merkez bankalarının rezervlerinde de önemli bir yer tutar. Fiyatı genellikle enflasyon, faiz oranları ve doların değeri gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Gümüş ise hem yatırım aracı olarak hem de sanayide yaygın bir şekilde kullanılır. Altına kıyasla daha oynak bir fiyat yapısına sahiptir. Platin ve paladyum ise özellikle otomotiv sanayisinde kullanılan metaller arasında yer alır ve araçların egzoz sistemlerinde çevreye zararlı gazların salınımını azaltmak için tercih edilir. Tarım emtiaları, dünya genelinde tarıma dayalı üretimin ve tüketimin büyük bir parçasıdır. Buğday, mısır, soya fasulyesi, kahve, kakao ve pamuk gibi ürünler bu gruba girer. Buğday ve mısır, özellikle gıda sektöründe temel hammaddeler arasında yer alırken, fiyatları hava koşulları, küresel arz-talep dengesi ve tarımsal politikalar gibi faktörlere bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Kahve ve kakao gibi ürünler de yatırımcılar tarafından takip edilen tarım emtialarındandır ve özellikle Brezilya, Kolombiya gibi ülkelerdeki üretim durumu fiyatlar üzerinde doğrudan etkili olabilir.
Sanayi metalleri arasında bakır, alüminyum, çinko ve nikel bulunur. Bu metaller sanayi üretiminde ve altyapı projelerinde yoğun bir şekilde kullanılır. Bakır, elektrik ve inşaat sektörlerinde kritik bir role sahiptir ve küresel ekonomik büyüme arttıkça bakır talebi de yükselir. Alüminyum, hafif ve dayanıklı olması nedeniyle otomotiv, havacılık ve ambalaj sektörlerinde sıkça tercih edilir. Nikel ve çinko ise çelik üretimi ve diğer sanayi alanlarında yaygın olarak kullanılır. Bu metallerin fiyatları, dünya genelindeki ekonomik büyüme, üretim kapasiteleri ve talep seviyeleriyle doğrudan ilişkilidir. Emtia yatırımı yapmak isteyenler için farklı yöntemler bulunmaktadır. Bunlardan biri doğrudan emtia borsalarında alım-satım yapmaktır. Chicago Ticaret Borsası, CME ve Londra Metal Borsası, LME gibi uluslararası piyasalarda birçok emtia işlem görmektedir. Vadeli işlem sözleşmeleri, futures contracts, ise yatırımcılara belirli bir tarihte, belirli bir fiyattan alım veya satım yapma imkanı sunar. Ancak bu tür işlemler yüksek risk içerdiğinden dikkatli olunmalıdır. Ayrıca bireysel yatırımcılar için emtia fonları ve borsa yatırım fonları, ETF'ler de iyi bir alternatif olabilir. Bu tür fonlar, yatırımcıların doğrudan emtia almak zorunda kalmadan fiyat hareketlerinden faydalanmalarını sağlar. Emtia piyasaları, yatırımcılara çeşitlilik sunan ve ekonomik gelişmelere duyarlı olan önemli bir yatırım alanıdır. Petrol, altın, gümüş, tarım ürünleri ve sanayi metalleri gibi birçok farklı kategoride yatırım fırsatları sunar. Ancak emtia fiyatları genellikle dalgalı olduğu için yatırım yapmadan önce piyasa dinamiklerini anlamak ve riskleri değerlendirmek önemlidir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha fazla yatırım bilgisi ve analiz içeren videolar için bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.